5, 4, 3, 2, 1, 0.
İzle.
Bu film sana.
Merhaba, ne haber?
Orada mısın?
Bir şey söyleyelim mi?
Doğum günü kutlu olsun.
Happy birthday! Hooray!
İyi ki doğdun.
Serpil Hocam, doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun Serpil Hocam.
Öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Nice yaşlara. Umarım en yakın zamanda görüşürüz. Sizi seviyorum.
Serpil öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki doğdunuz. Nice mutlu yıllara. Şu an sizin yanınızda olup size sarılmak çok isterdim.
Hocam, iyi ki doğdunuz. Nice yaşlara.
Öğretmenim, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun öğretmenim. Sizi çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun öğretmenim. Seni çok seviyorum. Serpil Hocam, iyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız. Sizinle uzun yıllar dans etmek istiyorum. Serpil öğretmenim, doğum günün kutlu olsun. I love you. Serpil öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Doğum gününüz kutlu olsun Serpil Hocam. Sizi seviyorum.
Serpil Hocam, doğum gününüz kutlu olsun. Nice senelere.
Serpil Hocam, doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Nice yaşlara.
Öğretmenim, iyi ki doğdunuz. Sizi çok seviyorum. Mutlu senelere. Serpil öğretmenim, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Serpil Hocam, iyi ki doğdunuz. Mutlu yıllar.
Öğretmenim, iyi ki doğdunuz ve bizim öğretmenimiz oldunuz. Sizi çok seviyorum. Şükrü hocamızla ve ailenizle nice sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Sizi doğuran, yetiştiren anne ve babanızın pamuk ellerinden öpüyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Öğretmenim, iyi ki doğdunuz. Sevdikleriniz ve ailenizle nice mutlu seneler dilerim.
İyi ki doğmuşsunuz Serpil Hocam.
Kutlu olsun öğretmenim, seni çok seviyorum. Serpil öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun.
İyi ki doğdunuz. Sizi seviyoruz. Serpil öğretmenim, doğum günün kutlu olsun. Serpil öğretmenim, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Serpil öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok özledim.
Doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Keşke birbirimizin yanında olsaydık. Görüşürüz. Öpüyorum sevgilerimle.
Serpil öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun. Nice yaşlara. Sizi çok seviyoruz. Çok şanslısınız çünkü bu kadar çok çocuğunuz ve bu kadar çok sizi seven çok kişi var. Sizi seviyorum.
Serpil öğretmenim, sizi çok seviyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Serpil öğretmenim, seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. Sizleri çok özledim.
Öğretmenim, doğum günün kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun.
Serpil Hocam merhaba. İyi ki doğmuşsunuz. İyi ki benim öğretmenim olmuşsunuz. Sizi çok seviyorum. Mutlu yıllar.
Serpil öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Serpil öğretmenim, doğum günün kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Hocam, cimnastik hocam. Doğum günün kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
İyi ki doğdun Serpil öğretmenim. Sizi çok seviyoruz.
Serpil öğretmenim, doğum gününüz kutlu olsun.
Serpil hocam, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Öğretmenim, siz benim bebekliğimden beri öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum. Doğum gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, iyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Serpil öğretmenim, nice nice mutlu senelere. Sizi çok seviyorum.
Serpil öğretmenim, sizi çok özledim. Hem de çok seviyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğdun Serpil öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Mutlu yıllar Serpil. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Yapraklardan dallara, nice mutlu yıllara. Cümle alem hasta olsun üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Serpil.